Oradan beni böyle alırmış, ben hiç bilmiyordum.
Şuraya bak he.
Fotoğraf böyle sesimi alırmış. Almış.
Ama sesini mi alıyormuş he?
Hiç bilemezmiş de. O sordu, ben sordum. Bunu da el etmiş, şeye vermiş. İnternete vermiş. Buraya bir adam gidiyor şöyle bir hurdacı. Ulan dedi sen dedi internette gördük dedi. Ulan ne interneti dedim. Vallahi dedi biz sen internete baktık. Ulan ciğerim internet neymiş dedim. Hiç bilmiyordum da.
Bilmiyordun daha sen interneti.
Vallahi dedi ben dedi bilmiyorum dedi. Ben seni internette gördüm dedi. Allah Allah bu neyin nesiymiş neyin. Ben de bir acayip bir şey yapmış gibi oldum. Öyle internette gördüm deyince bir hırsızlık bir pis iş yapmış belledim.
He.
Vallahi dedi ben size internet soruyorum soruyorum internette bilemiyorum.
Kendini.
Sonra buradan ötekiye vardım. İnterneti sormaya. Ulan dedim vardım bir dükkancı internet neymiş dedim. İnternette görmüşler beni dedim. İnternet ne bileyim ne ne bileyim ne dedi. Sonra oradan giderken bir elinde bunun gibi oğlan bir çocuk. Ben dedi sen internette gördüm dedi. Öteki daha oğlan.
İyi. He.
Ulan ne interneti dedim. Vallahi dedi sen dedi Mustafa dedi internette vermiş dedi. Ben hangi Mustafa dedim. Dilaver'in oğlu Mustafa dedi. Evlerini biliyor mu dedim. Biliyorum dedi. Ben oraya bir götür dedim. Oğlanla kopsak, kostak, kostak oraya Mustafa'nın evine vardık. Kapıyı vurdum. Anası beni bilir. Anası çifteydi. Bay bağırdım. Neymiş dedi. Hayrola dedi. Nerede oğlum dedim. Hangi odaya götürecek dedim.
Ha kızdın yani. Gizli çekim yaptığı için.
Abo, bilemedim hiçbir. İnternete verdi deyince ben de bir pişiş yapmış belledim.
He.
Oğlum dedi taş ocağında çalışıyor dedi. İçeriye gel de dedi hele anlatırım. Derdin neydi? Evet. İçeriye vardık çay içiyor. Oğlu içeride yatarmış Mustafa.
He.
Geldi kuh dedi. Zıgımın koku dedim. İtte dedim ben internete niye verdin dedim. Gel dedi yanında sileceğim dedi. Oraya gittik içeride şöyle bir sandık gibi bir yer var. Oraya bir düğmelere bastı. Karaladı mı ne yaptı bilmiyorum. Sildim ben. Tamam dedi. Bitti dedi. Tamam Mustafa bitti mi bitti. Mustafa seni geri getirdi beni buraya bıraktı gitti. Ondan sonra başımı elden alamadım. İnternetçi, internetçi, televizyon evi, televizyon evi. Kardeşim bu neyin nesi? Sen biz şeyde gördük. Ondan sonra geçen de Nevşehirlerden gelmiş bir kız, iki adam. Şuraya geldiler. Buyurun dedim. Biz dedi seni görmeye gelecek dedi. Hayrola gelin bakayım dedim. Şurada bir şey takılı şöyle çölmek gibi. O neymiş dedim. Bir şey değil fotoğraf çekecek dedi. Tandırda çölmeği vardı. Tandır çölmeğini görüyor musunuz dedim. Kafanıza çalarsam dedim.
<laughs>
Arkanıza bakmadan dönersiniz dedim.
He.
Öyle deyince adamın biri diyor ki ulan diyorum fasulyesi nasıl tatlı olur diyor. Sıkımın kokunu yiyecek kasap can derdi koyun can derdi kasap et derdinde sen onun derdinde misin?
He.
Arkana bakmadan git şuradan dedim. Adamlar kodu gitti. Bu böyle oldu ciğerim.
He. Oradan şey oldu artık herkes. O ona yaydı, o ona yaydı.
Oradan gittik de gittik, gittik de gittik, gittik de gittik. Ah, Kırşehir'e şu hastaneye gidiyor diye şubeye vardık. O neler oldu neler oldu.
Ona baktım ben he. Ha, şubenin önünde bekliyordunuz hastane diye.
Baktın mı?
O da mı var?
Ben gördüm onu he.
Onu kim koymuş lan?
Bilmiyorum işte, orada yanlış bekliyordunuz. Sonradan ayıktınız. Boşa beklediniz orada.
Burada bir arkadaş vardı. Bunun gibi. Dedi ki koluma dedi yel girdi dedi. Seninle dedi bir doktora gidelim dedi. İyi gidelim dedim, yarın gel de dedim. Sonra buraya geldi, yemek yedim, öğlen yemeğini yedik.
Evet.
Şurada iki at var. Bu biri de sen bilmem. Oraya çıktık, otobüs bekliyor. Giyindik, kuşandık.
Evet.
Şuraya da varınca aman Haydar dedim, bir şey unutmuştuk lan dedim. Ne unutmuştuk dedi. Ulan Lostan saçlarımızı taramayı unutmuştuk dedim. Çeşmenin altına vardık, ıslattık, şöyle yağladık, şehre gidiyor ya.
He, şöyle.
Doktora götürüyorum bunu.
He.
O da bilmiyor, ben de bilmiyorum. Sonra iki ata çıktık, bir otobüs geldi. Senin gibi otobüsün içinde de koca otobüste bir müşteri. Bir şey var, bir mavi, bir müşteri.
Evet.
Bindik. Nereye gidiyor? Kırşehir'e. Kırşehir'e bizi el etti otobüsçü. Oraya indik. Haydar biliyor musun Kırşehir'ini? Ha yok lütfen. Giderken bir koku geldi. Bir koku koktu. Burcu burcu. Sağa bakıyorum yok. Sola bakıyorum yok. Haydar parfüm çıkarmış.
He.
Parfümü varmış.
Burada da bir koku var. Çiçekler mi kokuyor?
Şu kekik var.
Ha kekik he. Güzel.
Iriyen kekik var.
Çok güzel.
Parfümü varmış. Parfümünü sıkmış.
Evet.
O kokmuş. Öteki Kızılırmak'a geçtik. Bir daha sıktı parfüm. Bir koku daha geldi. Haydar dedim bu koku ne? Adam arkamızda adamdan geliyor belli. Adam da öyle kuruyor arkada. Vık vık vık. Bize Haydar'la biz bir şöyle oluyor. Geri barışıyor.
Evet.
Ben dedi parfüm bitmiş. Haydar bir de bana sıktı. Aman parfüm kaldı bitti dedi. Attı şişeyi, Kırşehir'e vardık. Kırşehir'e varınca oraya indik. Haydar biliyor musun hastane? Kivre Ziraat Bankası'nın yanında gel. Oraya varıyor. Yok. Kivre nere? Halk Bankası'nın yanı. Kivre nere? Çay bahçesinin yanı. Soruyor, varıyor. Kardeşim yok. Gide gide gittiydik, şöyle gidiyorduk.
Bir bak.
Önü şöylemesine. Sekiden basamaklı var. İndik. Bura dedi hastane dedi. İyi biliyor musun? Kupur kupur girdik. Böyle bir asker geldi. Buyurun dedi. Derdiniz neydi dedi. Aman asker bey dedim. Bunu hastaneye getirdik dedim. Onunla yel girmiş. Ne yap doktora gösterecek dedim.
He. Evet.
Öyle deyince ya. Buyurun dedi, içeride doktor ameliyatta dedi. Asker de iyi değilim.
<laughs> Ha
İçeriye bir
asker asker de
Asker de tanımış.
asker de tamammış.
<laughs> ha işi anlamış değil mi mahsus?
Ha, işi anlamış.
<laughs>
Sonra biz içeriye vardık. Şöyle odaya oturtturdu bizi. Çay geliyor, içiyor. Askerin biri giriyor, biri çıkıyor. Kup, kup, vık, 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 vık. Vıkırdaşıyorlar. Haydar bu neyin nesi? Dur kimle? Bura hastane. 10 bardak mı çay geldi, 20 bardak. Kastıklarımız patladı. Asker bey dedim, doktor bey nerede? Biz gideceğiz. 40 saat, 40 dakika gezmiştik dedim, hoşaf olduk dedim.
He.
Doktor bey ameliyatta dedi.
Saat Asker Bey kaçta? 10 dakikası kaldı. Haydar Bey, Asker Bey dedim. Birisi askerin şöyle yatıyor, hiç kalkmıyor.
He.
Herhalde ona işedi.
<laughs>
Nerelisin asker beyim dedim. Trabzonluyum diye oğlan hiç ayağa kalkmıyor böyle. Bayın doluyor.
He.
Aman Haydar dedim, bu oğlan öyle gülüyor. Aman Trabzon'un losanı diyor. Kendimize güldüğünü hiç bilmiyor.
He.
Daha Trabzon'un losanı yapıyor. İki losandan haberi yok da bu yandan. Sonra assubay geldi. Kupur kupur geliyor. Nerelisiniz dedi. Alacalıyık dedim. Ne bekliyorsunuz dedi. Doktor beyi bekliyor dedim komutanım. Bunun omuzuna yel girmişti. Onu gösterecek. O da ameliyat demiş dedim. Çıkmadı daha dedim.
He.
Öyle deyince gelin hele size bir şey göstereceğim dedi.
Komutan mı dedi?
Komutan.
He.
Gelin hele bir şey göstereceğim dedi. İkimiz de indik şöyle sekin yanına geldik. Şuraya okun hele dedi.
Ne yazıyor orada?
Askerlik şubesi.
<laughs>
Ama o Haydar bu ne? Hastaneydi. Aman kivra ben bilememiştim. Askerlik şubesi Kırşehir'in. Aman Haydar buradan kaçalım gel dedim.
Açalım içeri atarlar bizi.
Gel buradan kaçalım, başımıza bir iş gelecek dedim. Bu böyle oldu ciğerim.
He.
Ha bunu da almışlar o televizyoncular. Aksaraylılar geldi, Kırşehir'inden geldi, Nevşehir'inden geldi.
Şeyden soruyorlar seni ta İsviçre'den.
İsviçre'si mi kaldı, Bulgarı mı kaldı? Dünyanın bu ucundan ta öbür ucuna gittik. Geçen de buraya bir adam geldi. Ölüyor orada yakarlarmış. O devlet nere?
İngiltere, İngiltere.
İngiltere mi?
Orada da yakarlar he.
Ha şöyle o tarafı gösterdi. Ölüyü
Katolikler he bunlar.
şöyle bir yere sokuyorlar. Öyle orada cayır cayır yanarmış.
Yanar he, küllerini saklarlar.
O tarafını getirmiş. Küllerini saklarlarmış. Buraya orta oradan bir adam geldi.
Yabancı mı adam?
Böyle Türkçeyi ne biliyor?
He, orada yaşıyormuş he.
Türkiye'liymiş işte.
Türktü tamam orada. Orada oturuyormuş.
Orada işi mi varmış, oturuyor muymuş vallahi bilmiyorum.
Biz geziyor devlet devlet, orada her soruyorlar devletlerde hep.
İşte o da öyleymiş.
Türkler.
Devletten sorarmış. Ölüyü dedi burada sokuyorlar dedi. Orada yakıyorlar bu ölüyü dedi. İngiltere'de mi yakıyorlar?
Orada da var, Polonya'da var. Bazı ülkelerde yakıyorlar.
Vallahi bilmiyorum, adam oraya geldi. Bu gösterdi o tarafı. Oralarda yakarlarmış.
Şuna bak, öyle bir şey olur mu, öyle yakılır mı?
Vallahi ben de bilmiyorum. Onu söylediler. Adam gösterdi o tarafta. Şöyle bir yere sokuyorlar.
Biz gördük gördük, o fırını var orada yakıyorlar.
Hele fırını varmış.
He.
Oraya verirlermiş. Burada dedi bir kül kalır dedi. Biter buranın işi dedi. Ulan dedim adam onlara da çekiştim halbuki. Nasıl duruyorsunuz yanında dedim. Biz dedi şöyle görürük dedi. Bir sokarlar oraya yakarlar dedi. Ne bileyim ben. Senin nerelisin dedin sen?
Nevşehir, Nevşehir, Kaymaklı. Kaymaklı köyü var Nevşehir, kasaba.
Kasaba mı?
He, Nevşehir kasaba. Nevşehir'den Niğde'ye giderken 20 kilometre sonra bilmem sen gelmedin hiç oralara.
Bilmem bilmem. Oraları bilmem. Yok hiç gitmedim. Ne uğraşacağım oralarda, işim olmadı gücüm olmadı. Olsan. Niye gideceğim oraya?
He. Ben de buraya bir 28 sene önce bir demir getirdik. Burada bir hurda fabrikası var.
Nerede?
Bu Ortaköy'de.
Var mı ne burada fabrikası?
Side Aksaray'ın o tarafta varmış.
Aksa ha.
Ha bilmem şey.
Aksaray'da var.
Tırla bir geldik ama ondan belli gelmem ben.
Ben de bilmem. Oraları bilmem. Yalan söylemiyorum.
He.
Aksaray fabrikayı ne ben bilmem.
Ben bu çevreyi bilirim.
Ama hiç değişmemiş buralar, hiç gelişmemiş. Aynı.
Aynı bildiğim. Bura koy ne olsa ne iş görecek burada? Şehir yok pazar.
Ortaköy de değişmemiş ki hep aynı öyle durur he.
Öyle mi? Vallahi Ortaköy'ü de bilmem de. Bura koy bir. Şehir değil bura.
Yalnız mı yaşıyorsun aşırı?
Bir 80 yaşında bastığına bir anam var daha orada. Başka kimse yok.
He, o annesi.
Anası he benziyordu he. Niye geldiniz diye kızıyor bize.
O değil, o komşu.
Öyle mi?
He, o komşu.
Anan burada değil mi?
Anam burada değil, şu orada, öte yanda. Onlar komşu böyle ikindine oldum buraya toplanırlar.
He.
Çekişirim, bağırırım, hiç kimse kaliye almaz.
Bunlarla mı? <laughs>
<laughs> Bazı da kuvarım, hiç giden olmaz.
He. Boş yere otursun.
Bazı da içeriye girerim, bağırırım, içeride bağırır çıkışırım. Kapıya görünmem, gene yok aynamam, aynı tas. Losan kıttı mı bir sürü losan var dünyada. Hiç sağlam var mı?
Orada orada konuşuyorlar, sohbet ediyorlar ya, onlar tatlı geliyor onlara.
He, onlar tatlı geliyor, hiç dağılmazlar.
He.
Topalı, koru, sakatı yığılır. Buraya indi. Onunki ikisi topal.
Hı.
İkisi sakat.
He, onlar sakat mı?
He. Niye oradan kalktın Losa?
Yok şöyle oturayım dedim.
Ha, ayakkabıyı da yeni mi aldın?
He.
Kaç aldın?
Aldık bir şeylere işte ya.
İyi güle güle giy.
Sağ ol. Sağ ol.
Olsun olsun. Evlisin.
Evliyim.
Çoluğun çocuğun var.
Var.
Kaç tane?
3 tane çocuğum var.
Oğlan kız.
Bir kız iki oğlan.
Oğlanlar da büyük mü?
Büyük. Biri 18 yaşında, biri 15 yaşında.
Okuyorlar.
Bir tanesi okuyor, biri çalışıyor.
Nerede çalışıyor?
İstanbul'da otururuz biz.
Ha, aynı burada değil misin?
Yok yok, burada değil.
Evin İstanbul'da mı?
Evim İstanbul'da, buralıyık da.
Evin var mı?
Yok daha almadım, alacağım. Alacağım inşallah.
Alacak mı? İyi iyi iyisin. Anam baban var mı?
Anam babam rahmetli oldu.
Kardeşin var mı?
Var 4 oğlan 4 kızık.
Onlar nerede kardeşlerin?
Herkes evli, herkes işinde gücünde.
Herkes kendi derdinde sene. Senden kimin haberi var, benden kimin haberi var sene.
He. Evet.
Şu gözünden şuna yok, şundan şuna yok. Olsan.
Fayda yok he.
Düşenin de dostu hiç yok.
Şöyle dostu yok he.
Hiç. Pilin biter. Beyni soğuk, bunu böyle bil. Aklın yerindeyse muhortar. Aklın zırt sorsa koyur serhoş yıkılandığı yere kadar gitsin.
Bizim köye gidip geliyor mu?
He, giderim.
Ne zaman var?
Geçen bir
Bozkır'a değil mi?
He, Bozkır'a.
Halisegil'e vardım, Osmangil'e.
He.
Onlar çağırdı, gelmiyorsun dedi, kusmuşsun, ne oldun, ne yap? Bir de Mustafa Gili. Mustafa var ya, bu sene kardeş öldü ya, ekmek durdu boğazına.
Mustafa?
İzzettin Mustafa diyorlar.
He.
Allah, ekmek durmayla öldüler mi?
Komşu kombe yaparmış, oradan kombe yapmışlar.
He.
Oğlan yazık yiyeken şuraya durmuş, oldu işte canı çıkmış.
Allah Allah, Allah rahmet eylesin.
Ya vade yetmiş, beyni soğuk.
Vade etmiş tabii.
He, vade etmiş. Bir de oraya vardım.
He.
Bak şu aralıkta perişanım, senin Hamza'nın evine de hiç varmıyorum.
Var mı?
Kusmuşsunuz Hamza geline.
Yok öyle kusta değilik ya.
Ben sordum da kuslar mı ne dedi bir ara?
Yok yok değilik.
Öyle mi?
He.
Sen ne zaman gidiyorsun okumaya?
Ben de ayın başında gideceğim ben.
Sizin okulunuz geç mi açılıyor?
Yok canım. Bayramdan sonra açılıyor diğer okullar da.
Ertelendi herhalde.
He, bir ertelendi de ben
İki hafta.
Niye ertelendi?
bayram var diye.
2 hafta ön yaptı.
Kurban Bayramı yaklaştı ya.
Öyle mi? Kaç gün kaldı Kurban Bayramı'na?
He. Bir ay var.
Bir ay var.
Kurban kesen mi?
Keseceğiz inşallah tabii.
Hmm.
Keser.
Gücün yeterse kesin. Alabilirsin. Telefonun şeyde bak bak diyor olsa.
O sonra arasın. O babası arıyor herhalde.
Baba.
Buradan baban.
Yok dün an gitti o da.
Buyur Sayır abi.
Dün akşam.
Amanin.
Ne yapalım? Aşırıyla sohbet diyor. He, yanımda şimdi.
Geçen şeyin Şavkı'nın Ramazan'ın düğünü vardı.
Seni tanıyor ya. Alo diyor şu.
Oğlan'a verdi.
Sayır Sayır.
Ha, ne yapıyorsun Zahir? Vallahi senin oğlanla bu arkadaş geldi. Nevşehirliyim diyor ki Yusuf Yusuf.
Yusuf diyor.
Oturuyor, ne yapalım, sen neredesin?
Aman gayet sağlam tut.
Ha, tır şoförlüğü yapıyorsun gene.
Sağlam tut.
Sağ olun.
İyi iyi, işin rast gelsin Sahir.
Gel 5 dakika daha çek gidelim.
Geçen Seyfali'nin
He?
5 dakika daha geçek gidelim seni oyalamak.
yanına vardık da. Evin yakınımış oraya.
Tamam sıkıntı yok abi.
Öyle mi?
He, sorun yok.
He, onun evine vardık şu Cem'in de.
Bu da gidiyor, gidiyoruz.
Ha, öyle diye Avrupa'ya gidiyorum diye.
Avrupa'ya gidiyor.
Seni sordum da onun evi de dedi şurada ileride hemen dedim. İyi iyi iyi, işin rast gelsin, hayırlı git, kazalardan belalardan esirgesin Sahir. Vallahi senden de Allah razı olsun. Hadi kal sağlığına, Allah olsan sana veriyorum.
Bana verdi he.
Ne diyeceksin arkadaşına?
Tamam biz de zaten birazdan gidecek. Sen çıktın Kapıkule nereye gidiyorsun?
Yazık. Almanya'ya mı gidiyor baban?
He babam Almanya'ya falan gidiyor çalışıyor.
Hay bıraktın da nereye?
Dizi iyi oldu mu?
Geri döneceğim mi Aksaray'a yoksa?
İdare eder ya. Soğukta gene şey yapıyor ağrıyor bacağı.
Sancıyor mu?
He.
Selam olun.
Olsun, ne yapsın? Senin başka kardeşin yok la?
Tamam hayırlısı olsun.
Yok tek tek oğlanım ben.
He ben şimdi beni
He, ben sizin yanınızda.
Yok halamın yanında.
bırakacak Aksaray'a gideceğim. O iyi oldu ya.
Hangi halayın?
Mamure yok mu burada?
Ortaköy'de mi
Ortaköy'de.
Yok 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 yok.
oturuyor?
He.
Şu şöyle bir yürüyen halan vardı, onun yanında mı?
Sen ben hemen yok yok benim hemen gitmem lazım. Oradan Mersin'e inebilirim.
He.
Belinde fıtık varmış.
Ya, yaşlı olan he.
Taşıyacağım oğlan bekliyor.
Fıtık o Sarıaman'da mı?
Benim gitmem lazım.
Yok.
İyi oldu.
Nereydi?
Balcı mı?
Yok yok. Ortaköy'de oturuyor da enişte nereydi hatırlayamadım.
Evet.
Ha onu diyorum, şöyle yürüyor, belinde fıtık var dediler arada.
He. He belinde şeydi.
Yaşlı bayağı.
Yaşlı canım bayağı yaşlı.
He he.
Şimdi bizim orada mı olurdu toplantı? Sen biz
Toplantı yapacağım diyor.
Onlar şirketten konuşuyorlar.
Tamam baba değişmeyecek diyor değil mi?
He.
Şimdi şirkette şey yapıyorlar.
Yazık.
Ya Erdoğan.
Çalışıyorlar. Gidip geliyorlar işte.
Oh.
Alper mi?
Olsun.
Beraber beraber çalışıyorlar da bunlar.
Öyle mi?
He. Aynı yola gidiyorlar.
Ne diyor?
İyi iyi iyi. Size gele gider mi?
Şeye geldin ya.
Nereye?
He he.
Şahın Ramazan düğününe geldin mi?
Yok, varmadım şey.
Varmadın.
Ben düğüne hiç sevmem.
Niye?
Vallahi ne düğüne giderim, ne giderim, hiç sevmem düğünü ben.
He,
Hiç daha ben hayatımda bir iki düğüne gitmem. Sevmem ben düğünü, hoşlanmam ben düğünden.
Bir bak bana kardeşim içeri gidiyor diyelim nasıl?
doğrudur ya.
He, ben hoşlanmam.
Ben biz de vardık işte oradaydık da.
Kimle vardınız?
Babamla vardık. Babam geldi de.
Düğünü ne zaman oldu?
Bu hafta sonu oldu.
Cuma günü mü?
Cuma, cumartesi, pazar.
Nereden evlendi?
Tamam dayı sonra tamam
Ortaköy'de.
Şu astsubay olan mı?
sonra görüşsek.
Uzman
He
Tamam dayı.
çavuş olan oğlan
Hadi
astsubay olan.
mı?
kendine iyi bak.
He o.
He, ufak boylu avur bir çocuk değil mi?
He he.
Ne adı?
Bahadır.
Bahadır.
He.
Ben onu Babelliyken gördüydüm onu bu sene.
Doğru. Bayağıdır yok burada. Çalışıyor ya astsubay.
He, Bahadir'in Bahadir'ini belliymiş de orada gördüydüm ben.
He doğrudur.
He, uzman çavuş oldum dedi.
He.
İyi, onun düğünü oldu.
He onun düğünü onun şey yap.
İyi aman düğüne hiç gitmedim.
Şurada düğün olsun.
Gitmen niye?
Hiç, hiç hayatımda daha ben düğüne ya iki ya üç.
Sevmen yani düğünlerde hoşlanman yani.
Hiç sevmem, hiç, hiç. Akşam ezanı okundu muydu?
Sıkar seni herhalde. Yatan mı?
Şuraya girerim.
İnternetin yok mu?
Evet, alo sana ben anladım, çatla internet soruyor.
Yok mu?
Yok yok.
Ha.
Başkası açmıştır o He.
Ha başkası açmış.
İnterneti nereden alayım, beyni soğuk ben. Hem interneti ben bilmem. Yok yapamam onları, anlamam ben bilmem.
Yapamam yani. Ha.
Akşam ezanı okundu muydu? İçeriden dışarı çıkmam.
Ha.
Hiç hiç. Şuraya hak yığılsa içeriden adım atmam. Öyle bir huyum var. Anladın mı dediğimi?
Anladım.
He. Ben öyle bir adamım. Ben öyle düğünümüş, oymuş, şuymuş. Ben hiç bir yerine gitmem. İkinin de okunmadan dağda olayım, taşta olayım, burayı burada olacağım.
Çarşıda gezen gelir değil mi bazen?
Hangi çarşıyı?
Yani çarşıya giden
Ortaköy'e.
Burada çarşı yok.
yok.
Ortaköy'e diyor Ortaköy'e.
Ortaköy'e bir yayan gitmişsin 20 kilometre bir koya, canavarlar çıkmış.
Yo yo yo, neyle gideceğim?
Kışın mıydı o? Kurtlar mı çevirmiş ne?
Şeye diyor.
Tarlaya gittim.
Balcı.
Nasıl gittin kışın karanlıkta?
Karanlık değil ediler. Böyle bu zamanlar işte.
Ama uzakmış yani.
Uzak.
Kaç kilometreydi?
Vallahi bilmiyorum, ta şurada Göreldiler, Görel'in dağısının altıydı.
Nasıl gittin cesaret?
Bir bibim vardı, bibimin şöyle bir sarı köpeği vardı. O sarı köpeği aldım yanıma. Şu alal usulda kar vardı orada burada.
He.
Ekine bakmaya gittim. Gel gel diye arkama köpeği aldım. Ben ileride, o arkamda köpeği.
Gündüz karım vardı yolda. Yol açık.
Tarlalarda kar vardı alal usul.
Yol açıktı değil mi yol?
Yollar böyle açık, orada burada kar vardı. Oraya gittim, tarlaya gittim. Ekine bakıyor. Ekine bakarken şöyle dere var. Dereden bir şey çıktı. Boz bir şey. Şöyle baktı geldi oraya. Ama dedim burada da varmış bir köpek, görüyor musun dedim. Öyle deyince yanımda köpek kokuyu almış. Bir kaçış kaçtı. Koyun yolunu birden buldu.
Köpek senin köpek.
Benim köpek.
Korkmuş demek ki sen.
Kokusunu almış, canavarmış. Ben hiç bilmiyorum.
Aa, ha.
Allah Allah dedim. Gel gel diyor, bağırıyor. Boğazımın delikleri yırtıldı. Köpek nereye gidiyorsun? Gel gel diyor. O köpek orada çıkan kurt orada canavar bekliyor. Öte yandan iki daha geldi.
Allah Allah.
İki daha geldi. Ama dedim buraya dedim köpekler kunlamış herhalde dedim. O yana doğru varıyorum. Vara vara var dedim şöyle ız bir şey kaldı. İki daha geldi.
5 tane oldu.
Oldu 5 tane.
Kurt.
Kurt. Şöyle dineldiler, kulaklarını diktiler şöyle orada düzülürler. Benim köpek koyu buldu.
<laughs> Korkudan.
Korkudan. Korkudan benim köpek. Ama dedim bunlar neymiş? Bunlar kaç köpeğiymiş dedim. Hepsi birbirine benziyor bak hala dedim. Öyle deyince ama bunlar canavar öyleyse dedim. Tarlanın içinde yılan gibi köpeğin arkasına düştüm. Yılan gibi belimi doğrultmadan köye geldim.
Yani sen de kaçtın.
Abo! Pers oldum çamurlarda, gömüklerde kaldım.
Ama arkana hiç bakmıyorsun yani.
Arkama bakmadan geçtim. Şey, kuş çivir dese eteğime işeyeceğim.
<laughs> Ne yapsan?
Kuş çivir dese işeyeceğim dona. <laughs>
Kolay mı ya beş tane?
Aman 5 tane şöyle düzüldüler.
Bir beş tane.
Tam şöyle bismillah diyeyim, şöyle bir yönümü dönüyorum. Hiç o tarafa bakmıyorum. Bir şu yana bakayım, bir şu yana bakayım. Direkt görüyorum. Köpek benden evvel koyu buldu. Ağır o canavar geleydi.
Allah Allah.
Ne kolumu kordu, ne gözümü kordu. Kimse de görmezdi. Çatır çatır beni beş canavar yırttı. Vallahi yemediler, geri baktılar şöyle
Allah Allah. Doğru ya.
Doğru.
düzüldüler, geçtiler, kodular gittiler.
Allah yardımcın olmuş bak orada.
Benim Allah her zaman yardımcım olur.
Olur inşallah.
Vallahi bak. Hiç daratmaz, hiç şey etmez. Allah, bak hala sana bir şey diyeyim mi?
Dibay.
Nereye gidersen git, erkek ol, asık ol, temiz olacaksın.
Dürüst olacağım.
Dürüst olacaksın.
Doğru olacağım.
Doğru olacaksın. Nereye gidersen git, temiz ol, temiz ol, temiz ol. Temizle hiç yeter olmaz. Yiyecek ekmeğin olmasın, efendi temiz ol.
Olmaz. Doğru söylüyor.
Yiyecek ekmeğin olmasın. Dünyanın zengin olmuş. Eme yaramadıktan kelli değil, neye yarar?
Neye yarar adam çorba içiyor, midesi yok adam zengini dünyanın.
İşte ha, neye yarar?
Sabancı'nın şeyi.
Vallahi yavan ekmeğin olsun, içerin temiz olsun, kalbin temiz olsun. Allah seni incedir incedir kopartmaz.
Ya.
İncedir incedir kopartmaz. Allah annenin terini silersen, annenin terine göre kısmetini verir.
Doğru.
Bunu böyle bil. Sen vırta zırta Ali'nin velinin lafına bakma sen. Yavan ekmeğini ye, şuranı sil. İş bitti. Sen zırtmış, vırtmış, şöyleymiş, şu zengin olmuş, şu paralıymış. Hiç bakma.
Boş ver onları geç he.
Hepsi hava, vallahi hava.
Hep hava.
Bunu böyle bil.
Hep boş boş.
Tabii boş. Dolu mu belli edin olsan?
Sen bak şurada bak. Sen şurada bir yavan ekmeğini yiyorsun.
Yavan ekmeğimi yiyorum, suya batırıyorum.
Huzurlusun. Bak kaç tane tanıdığın var bak çevrede.
Ha ne dedim ben sana?
Ta nerelerden geliyorlar bak.
Nerelerden gelirler? Temiz ol, temiz ol. Erkek ol, asık ol. Temizle hiç yeter olmaz.
Adamın trilyonları var. Kimse ziyaretine gitmiyor.
Bir neden o? Neden o? Bir kötülükten, pislikten neye yarar?
Yok. He.
Pis ol, erkek ol, asık ol. Ben ne diyorum? Şuran temiz oldu muydu? Dört dörtlük oldu muydu? Seni herkes sever, herkes tutar.
Ya.
Eş de tutar, dost da tutar. Ama pis oldu muydu seni kim sever?
Evet. Kimse kapını çalan olmadı.
Kapını çalan olmaz.
Bir de ayağına sabun sürürler ki yıkılsın diye.
Doğru.
Vallahi sen hiç havas etme. Şöyle it, yavan ekmeğini batır. Çok şükür. Sen korkma.
Yalnız mı kal annenden?
İkimiz ikimiz.
Evlenmedin mi hiç?
Yok yok.
Hiç mi evlenmedin?
Hiç hiç.
Boşandın mı? Hiç evlenmedin.
Yok yok yok.
Dört tavuk var. Bir horoz var.
Burada. Ha, güzel.
He. Bir de ben var. Bir aile işte.
<laughs> Hayırlısı.
Kediler, koyun kedileri de gelir şuraya kunlar. Kunde kovalarım, kunde kovalarım.
Hayır. Beslemiyorsun kedi.
Ama ne yedireyim lan losan?
Öyle.
Doyar mı kedi? At yer, at yer, ne yedireyim? Beyni soğuk, niye öyle diyorsun?
Tavuklar en azından yumurtluyor.
He.
Kedi bana.
He, azıcık arpa atarım işte, ondan idare eder yazık hayvanlar. Onu da Bozdur'dan getirdim. Bunların koyundan getirdim.
Tavukları mı?
He.
Ha.
Oradan aldım geldim adamlardan. Başka bir şey yok ki.
Hayırlısı olsun.
He, yalan mı söyleyeceğim? Kalkayım da martıval mı atacağım? Şöyle böyle diyeyim. Ama.
Aksaray'dan vali mi geldi sana, belediye başkanı mı? Seni ziyarete.
He. Geldiler.
Geldiler mi onlar da?
Geldiler. Geçenlerde Örtüköy'de başkan var, Ütük. Bilir misin Örtüköy Belediye?
Yo.
Sen bilir misin şey?
Belediye başkanı mı?
He bilirim bilirim.
He,
He,
Belediye başkanı.
onun yanına onun yanına bayramlaşmaya vardım.
baban soruyordu.
Onu da şeye veripler internette.
Ondan mı vermişler internete?
Alacalı Aşır. Örtüköy ne adı lan?
Mahmut Ütük.
Mahmut Ütük'ün bugün ziyaretçisiydi odasında.
Olsun, versin.
Onu da birlikte sen.
Bir şey olmaz, versin.
Orada bir kız vardı, kara kız öyle çekiyordu böyle. O kız aldı verdi onu.
Ha.
Doğrudur ha.
O gözlüklü bir kız vardı ben.
O çekmiştir koymuştur.
Ha, o çökmüş o aldı verdi. O daha yığıldılar bak.
Çeksin, olsun, bir şey olmaz.
Sana ne dedim? Düğündüler burada.
Komşular mı?
Ha şu yukarı mahalle, şu aşağı mahalle, şu bağırırım, çığırırım hiç duymazlar.
Sana mı gelirler?
Konuşmaya buraya gelirler diyor.
Kuvarım, kuvarım, ben de yatacağım, çık çık. Biraz stres geldi bana derim, rahatsız olayım, defolun, defolun derim. Ne yapayım?
Sana mı geliyorlar hep?
He. Otururlar, kimine de bağırırım, kimine de çığırırım, böyle yığılırlar buraya. Ciğerim.
Olsun, böyle vakit geçiyor işte onlardan.
Geçiyor, lafları çok, çak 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 çak, çanaları durmuyor. Dağdan bayırdan koyuyor işte.
Koy yere.
Öyle konuşuyorlar. Ben de istemiyorum derim. Hadi arkanıza bakmayın derim, fazla çekişirim. Yani durum bu işte Losan.
<laughs> Losan, Losan ne demek?
Losan buranın konuşması.
Öyle mi?
He, beyni soğuk, <laughs> Losan buranın özel konuşması.
Beyni. Ha.
He.
Beyni soğuk Losan.
He, buranın özel konuşması. İyi canım iyi, olsun olsun. İstanbul'a da bol mu gideceğim?
Yok, buradan Nevşehir'e köyüme gidiyorum.
Tırla mı gideceğim?
Yok, otobüsüyle gideceğim.
Ha.
Oradan Mersin'e ineceğim.
Tır nerede?
Bilin oraları Mersin'i.
Tır nerede? Ya di al bir kayındırın dayıcan. Çatlak.
Mersin'i duymadın mı hiç?
Çatlak Mersin soruyor benden. Çatlak ne bileyim ben Mersin'i.
Yok yok.
Koca şehir Mersin'i bilmem mi?
Ne bileyim Mersin'e mi gittim?
Ankara, İstanbul, Mersin duymadın mı hiç?
Duydum da gitmem ben.
Ha.
Gitmedim ne bileyim. Aa, İstanbul'u duydum, Ankara'yı duydum. Ama niye anda Mersin, niye anda Kassak ben.
Hiç gitmen mi Ankara'ya, İstanbul'a hiç gezmen mi?
Hiç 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 hiç. Yo yo nasıl gezeyim?
Diyor ya akşam olunca evimde olacağım diyor.
Ha.
Nasıl çıkayım ne olsam? İkindin okundu muydu bana bir ağıt gelir eğer yaban dostsa.
Ya özlen ya, evimi özlen.
Ama alışkın değil mi? Yadırgı tavuk gibi bir acayip olacağım, bu onu öleceğim burada bellerim.
Gurbet.
Tam üstüme yıkıldı bellerim.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Ağlan değil mi?
Otur ağla.
Duygusalsın o zaman biraz. He.
He, öyle huyum var benim.
Çok duygusal.
Hiç hiç. Ağrı, ben ikindinden sonra Ankara'da Ortaköy'de kalayım. Höngür höngür deli olurum.
E Ortaköy şura, niye deli oluyor?
Orada da korkarım işte.
Getirmezler mi arabayla seni?
Getirirler de ben korkarım.
İçin rahat etmiyor.
Benim içim rahat etmez.
Ha.
Getirirler, getirirler. Getirmez olur mu? Getirirler.
Getirir canım.
Bir sürü adam var Ortaköy'de. Hangisini sen getirir yazık atar gider. Ha ben gittim söylemem o başka.
He.
Beyni soğuk. Durum bu işte.
Tamam. Benim bir yeğenim var İsviçre'de, sana selam var.
İyi aleyküm selam.
Koray kızmaz. Koray kızmaz.
Koray mı?
Koray kızmaz he.
Benden de ona kaç yaşında?
Aleykümselam. O orada çalışıyor. Orada yaşıyor. Daha genç, daha 25 27 yaşında.
Evli mi? Evli.
Evlendi, oraya gitti. Orada hayatını sürdürüyor.
İşçi? İşçi mi?
İşçi orada.
İyi Allah esirgesin yazık. Allah kazalardan belalardan esirgesin.
He. Araba sürüyor. Dua et ona.
Çok çok selam söyle görürsün.
Şey yapar. Döner dağıtır arabasını.
İyi Allah esirgesin. İşi rast gelsin. Kaza kumduğunu avuçladığı altın olsun.
Amin.
Mekanı cennet olsun. Anası babası nur içinde yatsın yazık. Ne diyeceğim? Elimizden gelen bu. Allah yardımcısı olsun.
Tamam.
Değil mi ciğerim?
Tamam, bize müsaade edin.
Ha, iyice erken gelecektiniz siz. Tam zamanında geldiniz.
İşte biz geç kaldık ya. Ankara'dan geç geldim ben.
Ha, sen yeni mi geldin Ankara'da?
He, yeni geldim, geç kaldım. Sabahtan
İyi sen.
Ankara'dan Ortaköy'e geldi, hemen senin yanına geldi.
gelseydim.
İyi Allah
He.
He.
razı olsun. İşi rast gelsin. Sen de Al, sağ ol.
Ama özel geldim yani.
Allah razı olsun. İşini sen de anana, ebene, çok emmingile varın mı?
Aleyküm. Varım canım.
Çok çok emmin karısına, emmine çok çok selam söyle bak.
Aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam.
İyi. Senin de işin rast gelsin.
İnşallah.
Güle güle.
Allah razı olsun.
Şurada saman dolu olmasın da akıl dolu olsun.
Doğru diyorsun ha.
Anladın mı
Gördün mü?
He.
dediğimi? Saman çuvalı olur da yarı yolda kalın. Losan, losan.
Bir şeye yaramaz.
Adam ol adam oku da bir adam ol. Ne olacaksın?
Okuyor, okuyor. Üniversite 2'ye geçti.
Kaç sene daha okuyacak da?
2 sene daha okuyup öğretmen olacağım.
2 sene daha.
Ha, az kalmış.
He, kalmadı.
İnşallah okur olur. Okuman da arada kalın da perişan olur. Okun okun da değil mi?
Ya biz okumadık, bak şoför olduk.
Tabi yazdık bak.
Gurbet gurbet geziyor.
Olsun gene de canın soğusun.
Kent.
Allah esirgesin. Olsun olsun.
Tabii o ayrı.
Elin ayağın tutuyor ya.
O da bir meslek tabii.
Ama deli misin sen? Beyni soğuk. Niye öyle diyorsun?
O da bir meslek.
Tabi. Arada bir sütlü olmamışsın ya. Şoförlük yapıyor musun? Ne güzel.
Doğru söylüyor.
Tabi. Lorsan.
Ekmeğini kazanıyor.
İyi?
Ekmeğini kazanıyor.
Tabi ekmeğini kazanıyor. Allah razı olsun. Kötü mü? Helal malından çalışıyor.
Helal mal, kötü olmaz.
Vallahi nereye gidersen git hareme hiç havas etme. Hiç haremle uğraşma.
Haram zaten yaramıyor.
Nereye gidersen git hiç harem. Şuradan haremi yapan şuradan gider.
Buradan koyun bu cebinden gidiyor.
Şuradan yapan şuradan gider.
He.
Nereye gidersen git halal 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 halal.
Evet.
Haremle hiç uğraşma. Anladın mı dediğimi?
Ya Aşır söylüyor bunu.
Bunu böyle bil.
Bunu Aşır söylüyor.
Bunu böyle bir şu kafana koy, saman çuvalı değil kafan, akıl dolu değilmiş kafanda.
He.
Bunu böyle şu kafaya koy.
Ha, vallahi.
Bak bak sana laf diyorlar.
Sana laf atıyor.
Ha, desin onlara bakma. Oldu ciğerim.
Tamam.
Biz müsaade isteyelim o zaman.
İyi sağ olun, Allah.
Biz müsaade isteyelim.